Merhaba, ben Nejdet Hoca. Bir büyük der ki taşı delen suyun kuvveti değil, damlaların sürekliliğidir. Bu bölümde sürekliliği ele alacağız. Ne demek bu süreklilik? Sen de notlarını almayı ihmal etme. Çok önemli burası. Şimdi bize bir limit değeri sorulduğunda bir fonksiyon verilecek, bir nokta verilecek. Hem sağdan yaklaşacağım hem de soldan yaklaşacağım. İkisinde de bulduğum değerler birbirlerine eşit oluyorsa o fonksiyon o noktada limitli oluyordu. Peki süreklilik ne? Aha da bu. Ne demek, bir irdeleyelim. Bir kere bir fonksiyonun sürekli olabilmesi için sorulan noktada limitli olması lazım. Bak, sağdan yaklaş, soldan yaklaş, limitli bul. Sonra o noktadaki görüntüsü de limit değerine eşit olması lazım. Çok çetrefilli cümle kurdum değil mi? Bak şimdi buraya daha iyi kavrayacaksın. Adam bize f fonksiyonun grafiğini vermiş mi? Bak cincik gibi yazmışım. Sen de benimle beraber yaz. Şimdi devam edelim. Eksi 2 noktasındaki sürekliliğini araştır diyor. Bak eksi 2 nerede? Burada. Ne yapmam lazım? İlk önce bir limitliliğine bakalım. Limitli mi değil mi? Hem soldan yaklaşacağım hem de sağdan yaklaşacağım. Soldan bir yaklaşalım bak. Eksi 2 noktasına soldan yaklaşıyorum bak. Usul usul. Güzel güzel soldan yaklaştım. Görüntüsü nereye gitti? Bak şu anda tam buradayım. Eksi 2 noktasına olabildiğince yaklaştım. Nereye gitti? 1'e gitti. O halde f fonksiyonunda eksi 2 noktasına soldan yaklaştığım zaman görüntüm ne oldu? 1 oldu. Yaz. Üşenme. Üşenme. Abi üşenirsen patlarsın, olmaz. Eksi 2 noktasına soldan yaklaştım. Nerede? Fx fonksiyonunda. Ne geldi görüntüm? 1. Güzel. Bir de sağdan yaklaş. Sağdan eksi 2 burası. Eksi 2'nin sağı burası. Bak fonksiyonu buluyorum bak. Sağı burası. Fonksiyon nereden devam ediyor? Bak böyle. Sağından yaklaşalım. Yaklaştık. Bak yaklaş. Yine bak. Eksi 2'ye yaklaşıyorum. Dikkat et. Yaklaş. Neresi geldi yine? Yine 1 geldi. O zaman bunu da bir yazalım. Yaz. Bak. Fx fonksiyonuna eksi 2 noktasına bu sefer sağdan yaklaştım. Ne oldu? Bu da 1 oldu. Tamam. Limitli mi? Her ikisinin de sonucu 1 çıktığı için limitli. Güzel. Peki sürekli olabilmesi için ne olması lazım? Bir de f2'ye bakmam lazım. Sorry, eksi 2'ye bakmam lazım. F eksi 2 dediğimiz ifade nereye gidiyormuş ona bir bakalım. Burada tanımsız ama burada tanımlı. Dikkat et. Fonksiyonun grafiğini okumasını iyi bil. Eğer sıkıntı varsa öncekilerden bir patuz et gel. F eksi 2 nereye gitmiş? 4'e gitmiş. Güzel. O halde şunu söyleyebilirim. Tamam, bu fonksiyon limitli eksi 2 noktasında ama sürekli değil. Neden? Eşit çıkmadı. Nasıl? Değil mi? Bak şimdi. Bir noktasına bakalım. Bir noktası burada. Yine aynı mantık. Hem sağdan yaklaş hem de soldan yaklaş. Soldan yaklaşalım. Sen sağdan da yaklaşabilirsin. Önemli değil ama her ikisine de yaklaş. Soldan yaklaşalım bak. Bir burası, sol taraf burası. O halde bak bir noktasına yaklaşıyorum bak. Yaklaştım, yaklaştım. Nereye gitti bak? 4'e gitti, gördün mü? Bunu da bir yazalım.
1'e nereden yaklaştım? Soldan. Nerede? Fx'te. Ne geldi görüntüsü? 4 geldi. Yaz. Üşenme. Devam edelim. Bir de sağdan yaklaş. Bak. Bunu da yazalım abi güzelce şöyle. Evet. Muazzam bir şekilde yazıyoruz. Bak şimdi. Bir noktası burası. Sağ ne taraf? Bu taraf değil mi? Sağına kalan fonksiyonun grafiğini buluyorum. Bak burası. Yine bir noktasına yaklaş. Bak yaklaş. Yaklaştık abi. Yaklaştık. Bak ne geldi? Bu da 4 geldi. Enteresan olaya bak. Evet. Neye ihtiyacım var? Bir de F1'e ihtiyacım var. F1'e bakalım. F1'e baktığımız zaman 11 yazdık. Niye 11 yazdık ben de bilmiyorum. F1. Şimdi gördüğün gibi içi açık. Açıksa burada bu tanımlı değil. Ama bak burada kapalı bak. Gördün mü nokta biçiminde. F1 nereye gitmiş o zaman? 1'e gitmiş. Az öncekinin aynısı. Limitli ama sürekli değil. Anladın mı mantığı? Kavradın mı? Var mı sıkıntı? Sıkıntı varsa aşağıya bir belirt. Devam edelim. Bu sefer de 2 noktasına bakalım. Bak 2 neresi abi? Burası. Yine bunu farklı renkle göstereyim. Bak 2 burası. Evet. 2'nin solu burası. Bak solundan yaklaşıyorum 2 noktasına bak. Yaklaş. Yaklaştık. Her zaman için grafik üstünden yaklaşıyorum. Her sakallıyı dedemiz sanmayacağız. Yaklaştık. Bak ne geldi abi? 2'ye yaklaştık. Görüntüsüne geldi 4. Bunu da yaz. Üşenme. Limit bak. X 2'ye nereden? Soldan giderken. Nerede? Fx fonksiyonunda. Görüntüsü ne geldi buranın? 4 geldi bak. Bunu da yaz şöyle güzelce. Nasıl? Değil mi? Bir de nereden yaklaşmam lazım? Sağdan yaklaşmam lazım. Bak 2 sağ taraf bu taraf, sağında kalan fonksiyon şu değil mi? Değil mi? Bak yaklaş. Bak 2'ye yaklaşıyorum. Bak yaklaştık. Ne geldi bu? 2 geldi. Ha bak bunu da yaz. Limit 2'ye sağdan giderken. Nerede? Fx'de. Ne geldi bu? Bak. Gördün mü? 2 geldi. Artık F2'ye bakmana gerek yok. Neden? Zaten bu zımbırtı limitli değilmiş. O halde ne olmayacak? Sürekli de olmayacak. Tanım bize ne diyor? Hem limitli olsun hem de o noktadaki değer eşit olsun diyor baba. Olay bu kadar basit. Var mı sıkıntı? Anlaşılmayan bir durum varsa aşağıya bir belirt. Gelsin mi sıradaki soru? Yapıştır. Süreklilikle alakalı sorulara bir devam edelim o zaman. Bak şimdi buraya. Bize bir tane fonksiyon vermiş mi? Diyor ki R de süreklidir. Bu ne demek? Abi fonksiyona hangi noktada bakarsan bak hem limitli olacak hem de sürekli olacak. Zaten adam bize noktayı kendisi vermiş mi? Vermiş mi? Bak iki noktasına bakıyorum. İki noktasındaki limit değeri 8'miş. O halde ne olması lazım sürekli olması için de? F2 değeri de buna eşit olması lazım. Tanımı hatırla. Önemli burası. Kendine ait de not al oraya.
Şimdi bakalım bir. Adam bize bunu vermiş. F2. F2 değerini ben nasıl buluyorum? Bak, x gördüğüm yere 2 yazıyorum. F2 dediğimiz ifade x gördüğüm yere 2'yi her yerde yazıyorum. Buradan ne geldi? 8 yapıştır. Devam ediyoruz. Bak burası ne geldi? 2m artı 4. Bunu bulduk. Bu buna eşitse, bu da buna eşitse o zaman bu buna eşit oldu. O zaman bu buna eşit oldu. Nasıl? Değil mi? Bak şimdi buraya. Düzenleyelim burayı bir. Şu zımbırtıyla şu zımbırtı birbirlerine götürdü. 2m dediğimiz zımbırtı eksi 4 ise abi m'si buradan ne geldi? Eksi 2. Al sana çözüm abi. Bu kadar. Nasıl? Taktiksel yaklaş. Gerisine karışma. Şimdi buraya bakalım. Fonksiyonu vermiş mi? Fonksiyonun sürekli olduğu en geniş aralık. Şimdi süreklilik neydi? 1. Baktığın noktada limitli olması lazım. 2. O noktada görüntüsü olması lazım. Yani bu ne demektir? Fonksiyonu tanımsız yapan noktaları çıkartıyorum. O halde bu fonksiyonu tanımsız yapan nokta neresi? Paydayı sıfır yapan değerler. Bak. X kare eksi 1 dediğimiz ifadeyi sıfıra eşitlersem neden? Çünkü payda sıfır olursa bu noktalarda o fonksiyon süreksiz oluyor. Söylediğimi iyi anla. Buradan ne geldi? 2 kare farkından. Bak ben bunu şöyle yazabilir miyim? X eksi 1, x artı 1 eşittir 0. X buradan ne geldi? 1. X buradan ne geldi? Eksi 1. O halde normalde bu fonksiyon reel sayılarda çalıştığım için reel sayılarda sürekli olması gerekiyordu. Ama ben reel sayılarda şu halde sürekli değil her noktada. Neden? Reel sayılarda çünkü bak bir noktasını yerine yazdığımız zaman tanımsız yapıyor. İyi kavra meseleyi. Reel sayılardan biri çıkartırsam, sonra reel sayılardan eksi 1'i çıkartırsam geri kalan istediğin reel sayıda bu fonksiyonun limitli değerine bak. Bu fonksiyonun süreklilik değerine bak. Göreceksin ki reel sayılardan 1 ve eksi 1'i çıkarttığımız zaman geri kalan tüm noktalarda bu fonksiyon sürekli kalacaktır. Var mı sıkıntı? Sıkıntı varsa aşağıya bir belirt. Gelsin mi sıradaki soru? Yapıştır. Şimdi bak, olayı iyi kavramaya çalış. Olayı iyi kavramaya çalış, gerisine karışma baba. Bak şimdi buraya. Bize bir tane fonksiyon vermiş. Diyor ki fonksiyonun sürekli olduğu en geniş aralık. Normalde bu polinom fonksiyon olsaydı diyecektim ki reel sayılarda istediğin değere bak, her zaman için sürekli olacaktı. Çünkü tanımsız yapan nokta yok. Yani sana bir fonksiyon verildi mi? O fonksiyonda sürekli olduğu en geniş aralığı mı soruyor? Sen o fonksiyondaki tanımsız yapan noktaları reel sayılardan çıkartman lazım. Var mı ona bir bakalım. Normalde bu fonksiyonun tanımsız olabilmesi demek paydayı sıfır yapan değerler Demekti. Doğru mu? Nasıl? Değil mi? Notunu alıver. Güzelce. Güzelce yaz. Bak şimdi. Peki buranın çarpanlarına ayrılabiliyor mu? Ona bir bakalım. Deltasına bakalım. Bak ikinci dereceden denklemdi. İyi kavra mantığı baba. Bak şimdi deltayı yazdık. Neydi? B kare eksi 4AC. B ne? X'in önündeki katsayı. B kare onun karesi. Yani 100. Bak eksi 4'ü yazdık. A'sı ne? 1. X karenin önündeki katsayı. C'si ne? Sabit. Bak burası 30. İşlemi yaptığımız zaman ne geldi? 100'den abi 120'yi çıkarttık. Ne geldi burası? Eksi 20 geldi. Sıfırdan küçük mü? Evet küçük. Ha, ikinci dereceden denklemleri hatırla diskriminantta. Eğer delta sıfırdan küçükse reel köküm yoktu. Yani bu ne demek? Burayı sıfır yapan reel değerim yok demekti. Nasıl? Değil mi? O halde burayı tanımsız yapan bir değeri yoksa ben istediğim reel sayı değerinde limit değerine bakabilirim. Süreklilik değerine de bakabilirim o zaman. Nasıl? O halde en geniş aralığım ne geldi abi? Reel sayılar geldi. Al sana çözüm. Var mı sıkıntı? Bak şimdi aynı mantık. Bak. Fonksiyonu bize vermiş mi? Vermiş. Gerçel sayılar kümesinde sürekli olduğuna göre. Mantık aynı. Sürekliliğe bakıyorsam bize verilen fonksiyonda tanımsızlık yapan noktaları reel sayılardan çıkartıyorum. Şimdi şuraya baktığımız zaman A'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi yordamaya çalış. Bu fonksiyon her zaman sürekli mi? O zaman burayı sıfır yapan bir değer yok. Ne olması lazım? Delta'nın sıfırdan küçük olması lazım. Yani buranın kökünün olmaması lazım. Delta'ya bakalım o zaman. B kare. B dediğimiz zımbırtı x'in katsayısı. Yani eksi 2a'nın karesi. Eksi 4'ü yazdık. A'sı ne? X karenin önündeki katsayı. Bak baba bunu da şöyle güzelce yaz. C'si ne? 9. Bak bunu da güzelce yaz. Ne oldu? Sıfırdan küçük gelmesi lazım. Devam edelim. Burası ne geldi o zaman? 4a'nın karesi geldi baba. Burası ne geldi o zaman? Bak karşıya da atarsam burası 36 geldi. Var mı sıkıntı? Anlaşılmayan bir durum değil mi? Devam edelim o zaman. Bak bununla bunu sadeleştirdiğimiz zaman a'nın karesi dediğimiz ifade ne geldi? 9. Eşitsizliğin ben kurallarını biliyor muyum? Biliyorum. Ben böyle bir ifadeyle karşılaştığım zaman neydi bunun kuralı? Eksi 3 ile a dediğimiz zımbırtı 3'ün arasında olacakmış. Eşitsizliğin kuralı burası. Varsa bir hemen bir patoz et gel hızlıca. Bak nasıl abi? Taktiksel yaklaş. Gerisine karışma. AYT'deki konulara abi TYT'deki ve limitin öncesindeki konulara çok iyi aşina olman lazım. Dikkat et. Unutma. Gelsin mi sıradaki soru? Yapıştır.
Gelelim parçalı fonksiyonlarda sürekliliğe. Bak taktik aynı. Abi taktik aynı. Bak yordamaya çalış. Adam sana parçalı fonksiyonu verdi mi? Ne olduğunu artık biliyorsun parçalı fonksiyonun. Süreksiz olduğu noktaları mı soruyor? Peki. Şimdi bir fonksiyon süreksiz olabilmesi için ya o noktada limitinin olmaması lazım ya da tanımsız yapan bir değerin olması lazım. Ama o noktada. Tamam? Önemli burası. Şimdi bunların hepsi bak polinom fonksiyonu. Yani bunları tanımsız yapan bir şey yok. O halde limitli olup olmadıklarına bakacağım. Dikkat et buraya. Şimdi kritik noktalara bakıyorum. 2 kritik nokta, 3 kritik nokta. Hem sağdan yaklaşacağım hem de soldan yaklaşacağım baba. Bak buraya. Soldan bir yaklaşalım. Limit x 2'ye soldan giderken ne geliyormuş bir bakalım. Abi sol demek ne demekti? 2'den küçük değerler. 2'den küçük değerler için burası. O bunun için de bunu kullanmam gerekmiyor mu? X yerine ben burada 2 yazdığımız zaman ne geldi bu? Bak 5 geldi. Mantığını kavramaya çalış baba. Karışma gerisine. Bak bir de sağdan yaklaşalım. Limit 2'ye sağdan gitsin bu sefer. Neyi sağdan gitsin? Fx'in grafiği. Ya da kendisi. Şimdi <clears throat> buraya baktığımız zaman 2'den büyük değerlerden yaklaşmam lazım. O zaman buradan yaklaşmam lazım değil mi? X yerine 2 koyduğumuz zaman 2 kere 2 4. 2 eklediğim zaman çarptığım zaman 8. 8'e de ne geldi? 15. Nasıl? Abi limit var mı? O noktada 2 noktasında. Yok. Yoksa 2 noktasında sürekli değil. Bitti. Nasıl? Al sana çözüm. Var mı sıkıntı? Bak şimdi. O halde 2 noktasında sürekli değil. Bir de neye bakmam lazım? 3 noktasına bakmam lazım. Dikkat et. Yine aynı mantık. Limit x 3'e bu sefer sağdan yaklaşalım. Sağdan yaklaştığımız zaman sağ ne demekti? 3'ten büyük değerlerle yaklaş. 3'ten büyük değerler için bunu kullanmayacak mıyım? Bak çünkü 3'ten büyük. 4, 5, 6 bu olabilir değil mi? Mantık kavramış. Yerine yazdığımız zaman burası ne geldi? 3 kere 3 9. 9 5 daha kaç yapar? 14, bravo. Yemin ediyorum kafa zehir. Bak bunu böyle yazdık. Bu sefer bir de neye bakmam lazım? Soldan bakmam lazım abi. Bak soldan da bak. Böyle bir şey yok. Sol için nereye kullanmam lazım? 3'ten küçük değerleri kullanmam lazım. 3'ten küçük 2, 1, eksi 1 değil mi? Burası değil mi? O zaman bunu kullan diyor adam bana. X yerine 3 yazdığımız zaman 3 kere 3 9, 2 9 18, 7 eklediğim zaman ne geldi? 25 değil mi? Bak 25. Bunlar birbirlerine eşit oldu mu? Olmadı. O zaman 3'te limit oldu mu? Olmadı. O zaman sürekli mi 3'te? Değil, değil mi? O halde 2 noktada süreksiz. Birincisi 2 noktasında, ikincisi 3 noktasında. Çünkü neden? Limitleri yok o noktalarda. Nasıl? Bak aynı mantık. Fonksiyonu gerçel sayılar kümesinde sürekli ise ne olacak? Sağ limit sol limite eşit olacak. O noktadaki baktığım fonksiyonun görüntüsü de yine sağ limit sol limite eşit olmak zorunda.
Tanımı iyi orada. Tanımı iyi orada, gerisine karışma. Bak şimdi. Şimdi bu bir polinom fonksiyon. Bu da bir polinom fonksiyon. Polinom fonksiyonlarda tanımsız yapan bir şey var mı? Yani reel sayılarda tanımlıydı. Hatırla. Bu ne? Sabit fonksiyon. Bu da reel sayılarda tanımlı. O halde burayı tanımsız yapan bir şey yok. Onun için kritik noktalara bakıyorum. Kritik noktalarda limitlerini bir araştıralım bakalım bir. Durum ne olması lazımmış. Şimdi kritik noktalar ne? 2 ile 3. Bir zahmet. O halde 2'ye bir önce bir soldan bir yaklaşalım. 2'ye bak, bir soldan yaklaş. Nerede? Fx'de. Önemli. Soldan yaklaşmak ne demek? 2'den küçük değerlerle yaklaş demek. 2'den küçük değerler neresi sağlıyor? Bak burası sağlıyor. O halde bunu kullan diyor adam sana. Kullanalım baba. X yerine 2 yazdığımız zaman ne geldi burası? 6. Karışma. Bir de sağdan yaklaşalım. Sağdan yaklaş baba. Bak aynı mantık. Aynı mantık. Sağdan yaklaştım. Nereye? F x'e. Evet. Bu ne demek? 2'den büyük değerlerle yaklaş. Yaklaştığımız zaman x yerine hatırla polinom fonksiyonlarda limit bulunurken direkt çak yapıştır yerine, karışma gerisine. X yerine 2 yazdığımız zaman burada ne gelecek? Bak 4 geldi. Buradan ne geldi? 2m geldi. Buradan ne geldi? N geldi. Burayı iyi anlamaya çalış. Gerçel sayılar kümesinde sürekli. O halde bunun ne olması lazım? Her noktada limitli olması lazım. Bir de görüntüsü, o noktadaki görüntüsü limit değerine eşit olması lazım. Bunları bil, notunu al, karışma gerisine. O halde bu zımbırtı, bu zımbırtı eşit olacak mı baba? Yaz. Yaz baba. 4 artı 2m. Bir de ne var yanında? Ne var? Bu neye eşit olacakmış baba? Bak. Gördün mü ciğerim? Ciğerlerin gülü. Bak buraya yazdık. Hangi nokta kaldı? 3. 3'e yaklaşalım bir de. Yaklaş. Şimdi diyeceksin ki hoca burada neden f2'ye bakmadık? Zaten f2 eşitlik durumunda bunu kullan diyor ya. Bunu kullan. Kullandık zaten baba, içinde içinde. Bak 3'e yaklaş. Limit. Limit abi 3'e nereden gidelim? Bu sefer sağdan gidelim. Ama her ikisine de bak. Nerede? Fx'te. Abi 3'e sağdan. Yani 3'ten büyük değerler değil mi? Değil mi? O halde bak. 3'ten büyük değerler hangisi bu? Sabit değil mi? Sabit. Yapıştır baba, karışma. Ne geldi burası? 7 geldi. Bir de soldan gidelim bakalım. Limit x'e 3'e soldan git. Nerede? Fx'de. Bak nasıl okuma değil mi? Şimdi 3'e soldan. 3'e soldan ne? 3'ten küçük değerler. 3'ten küçük değerler burası değil mi? O halde bunu kullan diyor adam sana. X gördüğün yere 3 yaz. Yazdığımız zaman buradan ne geldi? Bak. 9. 3'ün karesi. Buradan ne geldi? 3m. Efendime söyleyeyim bak m'yi unuttuk. M'yi de yaz. Buradan ne geldi? N var bir de. 3 noktasındaki sağ limitle sol limit limitinin olması için birbirine eşit olması gerekmiyor. Değil mi? O halde bunlar da eşit olacak. Bak.
Şöyle eşitleyelim bunları. 9 artı 3m artı n neye eşit oldu? 7'ye. Yolla bunu bu tarafa. 3m artı n dediğimiz ifade eksi 2'ye eşit oldu mu? Nasıl? Yaz abi altına bak. Hatta burada düzenleyelim. 2m artı n dediğimiz ifade yolla bunu bu tarafa 2'ye eşit oldu. Bir de şunun altına yaz şöyle bak güzelce. 3m artı n eşittir eksi 2 oldu. İki bilinmeyen iki denklem. Sende olsun mu? Hadi olmasın, bir çözelim. Bak. Şu yukarıya eksiyle çarparsam komple. Ne geldi buradan? M geldi. Bak bunlar gitti mi? Gitti. Eksi 4 mü geldi burası? Nasıl? M'yi eksi 4 bulduk mu? N'yi nasıl bulacağız? Götüreceksin bir tanesini yerine koyacaksın. En iyi biz koyarız. M yerine eksi 4 yazdığımız zaman şurada ne geldi? Eksi 8. Attım karşıya 10. Nasıl? Al sana çözüm baba. Çözümün kralı. Neyi soruyor adam bize? M artı N. Bir zahmet dayan artık toplayıver. Gelsin mi sıradaki soru? Bir yapıştır artık. Alengirlisinden bir soru. Bak buraya dikkat et. Söylediklerimi iyi anlamaya çalış. Kendine ait notları al. Almalısın. Almazsan ben sana söyleyeyim. F eksi gx fonksiyonu her noktada sürekli. Süreklilik ne olması lazım? Sağ limit sol limite eşit olacak. Fonksiyonun baktığın noktadaki görüntüsü limit değerlerine eşit olacaktır. Bak iyi kavra. Mantığı iyi kavra. Şimdi normalde bak burası polinom fonksiyon. Burası polinom fonksiyon. Sıkıntı yok. Yani tanımsız yapan bir noktam yok. Ama benim için bu tür sorularda özellikle parçalı fonksiyonda süreklilik sorularında kritik noktalarım çok önemli. Çok önemli. Bak dikkat et. O halde iki noktası bak burada. Bak buraya da iki noktası vermiş. Adam bunları sana boşuna vermez. İki noktasına bir bakalım. Şimdi ne demek bu? Her noktada sürekli ise o zaman iki noktasına da sağdan da yaklaşsam f eksi g'de bak soldan da yaklaşsam yine f eksi g'de bak burası da önemli. Tamam. Sonra efendime söyleyeyim bir de f eksi g'de iki değeri de neye eşit olması? Tüm bunları birbirlerine eşit olması lazım. Değil mi? Bak şimdi. Peki hoca neden buraya baktık da diğerlerine bakmadık? Şimdi herhangi bir değer seç. 3'e bak, 4'e bak, eksi 1'e bak, eksi 2'ye bak. Zaten polinom fonksiyon olduğu için bunları da yerine yazıyorsun, olay bitiyor. Tanımsız yapan bir nokta yok çünkü bak burada. Değil mi? Buraya baktığımız zaman aynı mantık. 2'ye bak, 3'e bak, 4'e bak. Tanımsız yapan bir nokta. Ama bak şurası alengirli, gördün mü? Kırılma noktası falan var burada. Biraz bir değişik. Onun için 2 noktasına baktık. Yani soruda gördüğün zaman şak nerede bakacağın aslında belli. Adamlar sana ona göre ayarlarlar soruyor. Bak şimdi. Şimdi bu ne demek? Bak. Limit AB iki noktasına sağdan yaklaşmak demek. Bu, ben bunu bak şöyle yazabilirim. Fx eksi gx biçiminde yazabilirim. Bak şimdi burayı bir irdeleyelim. Normalde tanımı hatırla. Tanımı hatırla. Limiti ne yapıyordum? İçeriye dağıtıyordum. Ama işte bunlara taktiksel olduğu için gerek yok çok fazla. Bak buraya. Fx'te 2'ye sağdan yaklaş. 2 burada mı? Fx bu mu? Sağdan yaklaşacağım bak. Sağdan yaklaşıyorum. Geldim bak nereye? 4'e geldi. Abi şurasına geldi 4. Bak.
Gx'e 2'ye sağdan yaklaş. 2'ye sağdan yaklaşıyorum. 2'den büyük değerler. Neresi? Burası. O halde polinom fonksiyonunda ne yapıyordum? Götürüyordum, şak yerine yazıyordum. Bak şimdi 2 yerine yazdığımız zaman burası ne geldi? 4 eksi 4m artı 6 geldi. Bak şimdi bunu bulduk. Devam. Bir de soldan yaklaş. Limit x 2'ye soldan giderken. Burayı yine bak böyle yazıyorum. Fx eksi gx biçiminde yazdım burayı. Dikkat et. Çünkü bunun tanımı neydi? Bu şekilde yazılabilmesiydi. Devam. 2'ye soldan yaklaş. Bak 2 f fonksiyonunda ama burada. Soldan yaklaşalım bak. Yaklaştık. Bak usul usul güzel güzel yaklaştık. Nerede? 3. 3'e geldi. Bak bunu bir yaz. Araya eksiği koy. Gx'e 2'ye soldan yaklaş. Bak gx burada. 2'ye soldan yaklaş burada. X yerine 2 yazdığımız zaman burası ne geldi? 4m 4m eksi 5. Nasıl? Abi olay taktiksel. Neyi soruyor? M değerini mi soruyor? Şimdi zaten bir de neye bakmam lazım? Buna bakmam lazım. Ama buna artık bakmasam da olur. Neden? Çünkü bak iki tane eşitliği yakaladım. Bunlar birbirlerine tanım gereği eşit olması lazım. O halde eşitleyelim. Şurayı bir düzenle. Düzenle burayı baba. Bak 4 eksi 4 eksi içeriye dağıtıyorum. Unutma. Artı 4m eksi 6. Buradan ne geldi? Şunlar bak götürdü. Aha da bu geldi. Değil mi? Devam. Aynı mantık burada yapıyorum baba. Bak 3 eksi 4m artı 5. Bak ne geldi buradan? 8 eksi 4m. O halde tanım gereği sağ limit sol limite eşit olması gerekmiyor mu? Değil mi? Bunları eşitlersem baba birbirlerine 4m eksi 6 8 eksi 4m geldi. Bunu karşıya atarsam 8m, bunu karşıya atarsam 14. M'si buradan ne geldi? 14 bölü 8. Nasıl? Bak m'yi bulduk. Adam bize neyi soruyordu zaten? M'yi soruyordu. Şimdi diyeceksin ki hoca neden şuna bakmadık? Şimdi zaten benim elimde bir tane değişkenim yok mu? Bir tane eşitlik bulursam o zaman ben bitti. Değil mi? Baktığımız zaman bulduk zaten eşitliği. Bak bu buna eşit olduğunu tanım gereği bulduk. Yapıştır geç. Buna ekstradan bakıp da zaman kaybetmene gerek yok. Baksan ne olur? Zaten içinde gizli. Yazınca göreceksin değil mi? Gelsin mi sıradaki soru? Yapıştır. Bu jübilelik sorumuz olsun mu? Bence olsun. Sence? Sence de olsun artık. Ama dikkat et, bu limit sorusu. Güzel gördüğüm için yazdım. Bak fonksiyon nasıl tanımlamış. Gx fonksiyonu şekildeki taralı bölgenin alanı. Şekildeki taralı bölge burası. Birazdan yordayacağız. Şimdi ben bu alanı bulabilmem için öncelikle gx'in yani şu doğru parçasının neyine ihtiyacım var? Denklemine. Şimdi Analitikten ben biliyorum ki eğer eksenleri kesiyorsa doğrusal bir fonksiyon, onun denklemini yazabilirim. Bak şimdi. Nedir? X bölü kural. X'i kestiği nokta eksi 1. Bunu yazdık. Artı y bölü y'yi kestiği nokta 4 eşittir neye? 1'e. Nereden geliyor? Kuraldan. Teorisine girmeyeceğim. Burada paydaları eşitlersem, içler dışlar yaparsam. Bak eksi yukarıya attım. 4 ile çarptım. Eksi 4x. Efendime söyleyeyim y. Sonra 4'ü de çarpım durumunda karşıya atarsam bak böyle bir şey geldi. Y'yi yalnız bırakırsam y 4x artı 4 biçiminde bulmuş olduk. Şimdi y ne? Bak y bu doğrunun denklemi. Bunu da gösterelim. Y eşittir 4x artı 4. Değil mi? Şimdi dikkat et. Gx nasıl tanımlanmış? Taralı bölgenin alanı. Ben bu şeyi uzatırsam, mesela burada x noktası olsun. Bu x noktasını buraya alırsam bak alan büyümüş olacak değil mi? Buraya alırsam alan büyümüş olacak değil mi? O halde buradaki x'in değerine göre bu alan değişmiş olacak. Bu x olursa buraya x yazdık olsun. X olursa bunun görüntüsü ne olacakmış? 4x artı 4 biçiminde olacakmış. Çünkü bulduk. Burada bulduk değil mi? Bak şimdi. Gx fonksiyonunun kendisini yazıyorum. Bu bir ne? Yamuk. Yamuğun alanını ben nasıl buluyorum? Kısa kenarla uzun kenarı topla. Yükseklikle çarp 2'ye böl. Bitti. O halde yazalım. Gx fonksiyonunu. Nerede yazalım? Burada yazalım bak. Gx fonksiyonu. Yazdık abi güzelce. Abi kısa kenarım ne? Bak. Bu yamuğu adam yan çevirmiş. Kısa kenarın neresi? Bak burası. Değil mi? 4 birim değil mi burası? 4 birim. 4 birim. Artı. Uzun kenar neresi? Bak uzun kenar bak burası. Fark et. Gördün mü? Bunda ne olacak? Bak şu mesafeyle bu mesafe eşit. Dolayısıyla 4x artı 4. 4x artı 4. Sonra yükseklik. Bak bu sefer yükseklik bak burası. Dedim ya yamuğu yan çevirmiş diye. Bak yükseklik evet. Bir de ne var? Bölü 2. Burayı bir düzenleyelim bakalım ben. Buradan ne geldi? 4x kare. 4x kare. Efendime söyleyeyim 8x. 8x bölü ne geldi bir de 2'si var. Her tarafı da 2'ye bölersek 2x kare artı ne geldi buradan? 4x geldi. Gx fonksiyonunu ne yaptık? Kendisini bulduk. Getireceğim burada yerine yazacağım. Olayı bitireceğiz. Bak şimdi. Limit. Nereye gitmiş abi? X sonsuza gitmiş. Gx ne? Bu değil mi? 2x kare artı 4x. Bunu yazdık. Güzel. Buradan ne geldi? Ax kare artı 5 de yazdık. Bunun da değerine bir bakalım şimdi. Olmuş ya. Bir de biz kendimiz bakalım. X sonsuza giderken hatırla, kural yazdırmıştım. Dereceler en büyük dereceli terimler birbirlerine eşitse üstleri. Ne yapıyordum? Önündeki katsayıları alıyordum. Buradan ne geldi? Bak bunlar eşit. 2'ye 2 katsayılarını aldığım zaman 2 bölü a geldi. Zaten soruda bize bunu vermiş 10.
Burada 10 olarak bize vermiş. Burada içler dışlar yaparsam 10a eşittir 2 ise a'sı buradan ne geldi? 1 bölü 5. Nasıl? Güzel bir soru. Karşına çıkabilir. Dikkat et. Kendine ait notlar almayı da unutma. Bugünlük bu kadar yeter o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Esen kal. Hoşça kal. Benimle kal.